I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Rıza'cığım e, Zonguldak'tan geldi. İki hafta önce randevuleşmiştik. E, özellikle bizim takmamızı istedi. Girdiğim yeri göstereceğim. Bu araba gazlı araba, benzinli araba. Arabamız üç yüz yedi Peugeot. Arkadaşlar giriş yeri valve sensörünün olduğu yerdeki gaz beyninin olduğu yere emme manifolda giriş yapmışlar. Ben de oradan T-boru girerek sistemi devreye soktum. Kuantum tüpümüzü de buraya koydum. Arabamızı göstereceğim iki dakika. Peugeot üç yüz yedi. Sonra da Rıza'cığımla bir iki dakika sohbet edeceğim. Bu arabanın en büyük şikayeti ki ben biliyorum yığılması çoktur bu arabalarda. Arabamız otomatik. Şöyle göstereyim. Rıza abi merhaba.
Merhaba.
En sonunda tanıştık Rıza. Şimdi arabanın en büyük şikayeti yığılma yapmasıymış, doğru mu?
Doğru.
Şimdi birazdan seninle tecrübeye çıkacağız. Gaz pedalını yukarıda kullandıracağım. Diyeceksin ki abi gaz pedalında bir tuhaflık olmuş.
İnşallah.
Reklamlardan sonra mı?
İnşallah.
Tecrübeye çıktığımız zaman giderken ben dönüşte de sana vereceğim. Düşüncelerini alacağım. Saygılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Arkadaşlar ben tecrübemi yaptım. Ee, sekiz nokta sekizde şu anda beş nokta altı. E, mucizeleri çok açık. Birazdan sıfırlayacağım. Kendisi görmesini istiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın efendim. <coughs> Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile beraberiz. Rıza'cığım Zonguldak'tan geldi. Kuantum tüpümüzü montajladık. Daha evvelden ne yakıyormuş? Düşüremediği yakıtı kendisi kullanarak kaça kadar düşürdü? E, verdiği gazın tepkimesi nasıl? Arabamız otomatik. Düşüncelerini alacağım. Ve arabada biz dört kişiyiz. Sohbete başlıyoruz. Rıza'cığım merhaba.
Merhaba.
Ee, Zonguldak'taki bütün arkadaşlara sevgiler, saygılar diyorum. Buradan hürmetler.
İnşallah onlarla da tanışırsınız diyorum.
Allah'ın izniyle inşallah efendim.
İnşallah.
Evet Rıza abi. Top sende. Arabadan neler hissediyorsun? Bize söylersen herkes duysun.
Yani araba gidiyor yani. Diyecek fazla bir şey yok.
Mashina o'zini holatida yaxshi ketyapti, yuryapti.
Fazla basmadan da gidebiliyorsun gazda.
Tamam abi.
Ortiqcha gaz bosmasdan bemalol ketyapti.
Yani Sanki gaz veriyormuşum gibi kendi kendine açılıyor araba.
Gazni
Onu da şöyle toparlayayım. Kuantum tüpümüzün özelliği çift tüpten oluşur. Senin vereceğin mevcut havayı marşa bastığın andan itibaren silindir yan modunu stoklayarak rezervede bekletir. Siz de verdiğiniz gazın miktarını çok komik gazla alt devirlerde tork olarak elde edersin. Yani şöyle söyleyeyim, e, verdiğin gazın miktarıyla bu kadarcık gazla bu devri yakalaması normal mi?
Normal değil.
Normal değil.
Evet. Yani ortaya kadar gaza basmam lazım normalde.
bu gazda ketishi normal emas deyapti.
Tamam.
Bu
Ucuyla basıyorum. Araba normal yani eskisinden daha açık atikleşiyor.
bu tezlikni olish uchun ko'proq gaz bosishim kerak edi. Hozir gazni uchida bosib
Performansı yükselmiş.
Tamam.
ketyapman.
Hani benim parolam var. E, yolda giderken gaz pedalının altında bir hiç kadar dokunuyorsun, devrini yakalıyorsun diye.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. Şu anda sanki araban otomatik, full otomatik oldu.
Evet.
Ve verdiğin gazın miktarı bir hiç kadar bu devri yakalıyorsun. Lütfen gazı çek ayağını gazdan. Arkadaşlar şu anda ben gazı çektirdim Rıza'cığıma. Ne yapıyor Rıza araba?
Kendiliğinden gidiyor yani. Şey yapmıyor.
Tamam, çok güzel. Bir hiç kadar dokan lütfen.
Noniga bosdi.
Arkadaşlar Rıza'cığım bu arabaya e, uzun yoldan geldi. En son stabil kullandığında kaça kadar düşürmüştün?
En son sekizdi yani sekizin altına inemedim.
O zaman biz burada gösterelim.
Sakkizdan kam tushmagan mashina uzoq yo'lda ham, shaharda ichida ham
Şu anda Rıza'cığım beş nokta sekizde kendi kullanıyor.
Hozir o'zi buni ketyapti Jobirda. Besh nuqta sakkiz.
İnanılmaz yani, ne diyeyim.
Nasıl?
<laughs> İnanılmaz diyorum şu an.
Ay ne güzel maşallah.
Ishonib bo'lmaydigan darajada deyapti.
Bir de kuantumun özelliği şu arkadaşlar, satacağınız zaman diğer arabanızı kullanabiliyorsunuz. Evladiyelik bir sistemdir. Sisteme bakacak adam baksın, mantık yürütmek ona ait, ne işe yaradı size ait. Şimdi biraz da yapıştır bakalım gazı.
Gazni qo'sh deyapti ozgina.
İnan bana anca bu kadar verirsin, o kendi kendine süratlenir. Gazı çektiğin zaman da o kadar götürür arabayı. Doğru mu?
Yığılma şeyi olmuyor.
Bitti. Tamam canım.
Rıza, kafandaki sorular dindi mi?
Ya benim için dindi.
<laughs> Çok güzel.
Ular ko'pchilik bu ishga yaramaydi, ekonom qilmaydi degan ekan. Tavakkal keldik dedi.
Gelirken acaba acabayla geldik.
Biz sağ taraftan devam edelim.
Acaba.
Bu bo'lishi mumkinmi
Öyle mi?
Evet, acaba.
O zaman bir iki
bu ish deb
Yani
dakika
kelgan ekan.
mümkün mü?
sizinle de sohbet edeceğim.
Böyle böyle bir şey mümkün mü? Yani
Evet.
Miyamda hozir savol qolmadi, уже bo'ldi deyapti.
e, ne kadar mümkün? Olabilir mi? Yani e, şu anda içinde, aracın içindeyiz. Gözümüzle gördük. Burada hiçbir
Besh
Tamam efendim.
şekilde hiçbir şekilde hile hurda yok.
oltiga o'zi tushirdi egasi.
Kesinlikle efendim.
E, yani şu anda gerçek bir satıcı, gerçek bir müşteriyle yüz yüzeyiz.
Ha.
Özbekistan'dan misafirimiz de var zaten.
Evet efendim.
E, onu da buluşmamız tesadüf mü diyelim, tevafuk mu oldu diyelim, ne oldu diyelim Allah bilir yani, bilmiyoruz yani.
Evet efendim.
Yani bugün bugünkü hadise bu şekilde yani güzel oldu yani kısaca.
Çok şükür.
Çok güzel oldu yani.
Çok şükür. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ko'zimiz bilan ko'rib ishondik ey Alloh.
Qadam qadam yo'q, hammasi to'g'ri ekan deyishdi. Hozircha shu endi.
Rıza abi son düşüncelerini alayım.
Ben şu an şaşkınım yani. <laughs>
Hadi o zaman çek ayağını gazla,
Sök, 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 sök,
Hayron
tamamen kendisi gitsin.
sök, söktürecek miyiz cihazı?
qoldim deyapti egasi.
<laughs> Tamam.
Ya ben bunu alıp gidiyorum şimdi. Ben sizi Zonguldak'a kadar götüreyim, oraya almaya gelsinler.
Allah'ın izniyle. Ay maşallah.
<laughs>
Hurmatli obunachilar, keyingi videolarda ko'rishguncha rahmat hammalaringga, salomat bo'linglar.
Daha hala araba gideceğim diye uğraşıyor Rıza'cığım.
E'tiborlaring uchun rahmat.
Abi o zaman I E M S ailesine hoş geldin diyorum.
Evet.
Ee, Allah kazalardan beladan korusun. Zevkle arabanı kullan diyorum.
Amin. Amin. Teşekkür ederim size de.
Saygılar diyorum. Ben teşekkür ederim efendim. Efendim yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.